Merhabalar, ismim Fatih Özdemir, 1981 İstanbul Üsküdar doğumluyum. 2008 yılında Genç PESİAD üyesi oldum. Aslen Sinopluyum, evliyim ve 4 çocuk babasıyım. İlk öğrenimimi Ümraniye'de, orta öğrenimimi Kartal'da tamamladıktan sonra İktisat Fakültesinden mezun oldum. Ardından da işletme yüksek lisansımı yaptım. Kitap okumayı, spor yapmayı, seyahat etmeyi çok seviyorum. Bütün şehirleri gezdim. Yurt dışında da yaklaşık 50 ülkeye gittim. Gittiğim yerlerde daha çok o yerin tarihi ve kültürel özelliklerini anlamaya ve öğrenmeye özen gösteriyorum. Ayrıca boş bulduğum zamanlarda, özellikle hafta sonları ailemle geçirmekten çok büyük keyif alıyorum. Bunlar benim için önemli. Ayrıca kitaplar konusunda da tarih ve ekonomi ilgi alanlarım. İlkokul eğitimimi tamamladıktan sonra Anadolu Lisesi sınavlarında Kartal Anadolu İmam Hatip Lisesi'ni kazandım. Bu okulda ortaokul ve lise eğitimimi yatılı olarak tamamladım. Tabii yatılı olmanın çok büyük avantajları ve dezavantajları vardı. Avantajlarından bahsedersek beni hayata hazırladı. Bana orada üniversiteden ve diğer hayatımdan çok daha fazla şeyler katmış diyebiliriz. Ve yatılı okumanın bir diğer avantajı da yatılı okuduğun arkadaşlarını hiçbir zaman unutamayıp onlarla hala yaşın 40'ı geçse de görüşmeye devam etmek olarak tanımlayabilirim. Tabii okulun bitmesi, yani son senemizde, biteceği sene, maalesef ülkemizde 28 Şubat süreci gibi bir süreç yaşadık. Ve bu süreç eşliğinde üniversite sınavına girdik. Üniversite sınavında da aldığımız puan iyi olmasına rağmen Cumhuriyet Üniversitesi İktisat Fakültesini kazandım. Cumhuriyet Üniversitesi, evet, ilk başta oraya gitmek bana zor geldi. Çünkü İstanbul'u çok seven, İstanbul'da doğup büyüyen biri olarak ilk başta gideyim mi gitmeyeyim mi diye çok tereddüt ettim ama babamın da teşviğiyle Cumhuriyet Üniversitesi'ne gittim. Şimdi dönüp baktığımda diyorum ki iyi ki gitmişim, çünkü eşimle de orada tanıştım. 4 sene sonra Cumhuriyet Üniversitesi'ni bitirdim ve daha sonra yüksek lisansımı yaptım. MBA işletme yüksek lisansımı yaptım. Okul bittikten sonra İş ve evlilik süreci beraber başladı. Evlendim ve iş hayatına da aynı zamanda atıldım. Önce kendi aile şirketimizin dışında farklı işler yaptım. Boya sektöründe, inşaat sektöründe çalıştım. Eğitim sektöründe çalıştım. Farklı tecrübeler olduktan sonra 2003 yılında babamın daveti üzerine şirkette de satış pozisyonunda çalışmaya başladım. Daha sonraki süreçte yine kendi şirketimizde satın alma ve insan kaynakları süreçlerinde bulundum. Şu anki mevcut durumda da şirketin genel müdürüyüm ve yönetim kurulu üyesiyim. Şirketimiz İ-MAK Redüktör 1973 yılında İstanbul Topçular'da 25 metrekare alan üzerinde 4 ortak tarafından redüktör ve varyatör revizyonu amaçlı kurulmuş bir firmadır. Bu 4 ortak hem okula devam edip hem öğrenimlerini görürken hem de çalışma hayatına atılmışlardı. 1997 yılında Edirne Kapı'daki yerimizden 16.000 metrekare alan üzerine kurulu Pendik Kurtköy'deki fabrika binamıza geçtik. Şirketimizde 50 beyaz yakalı, 200 kişi de mavi yaka olmak üzere toplamda 250 kişi çalışmakta. Üretimimizin tamamı Pendik lokasyonunda bu fabrikada yapılmakta. Şirketimiz helisel dişli redüktörler, sonsuz vidalı redüktörler, konik redüktörler ve müşterilere özel, müşterilerin istediği özel ürünler üretmektedir. Geldiğimiz noktada İ-MAK Redüktör Türkiye'nin ve hatta alanında dünyada öncü firmalardan biri haline geldi. Şu anda Türkiye'nin her bölgesinde bayilikleri bulunan, ayrıca 50 ülkeye ihracat yapan, Güney Afrika'da, Amerika'da ve Slovakya'da montaj hatları bulunan bir firma oldu. Şirketimiz bir aile firması olmasına rağmen 10 yıl önce kurumsallaşma çalışmalarına başlayarak aslında geleceğe dair çok önemli bir adım atmış oldu. Bu tarih itibariyle de yaklaşık 8 senedir de ben şirketin ikinci neslinin en genci olarak genel müdür vazifesini yürütüyorum. Ve günümüze geldiğimizde şu anda artık üçüncü nesilde yönetimde yer almaya başladı. Buradan aslında tüm üyelerimize, bizi tüm seyredenlere bu kurumsallaşmanın ne kadar önemli olduğunu, şirketin geleceği açısından olmazsa olmaz aslında olduğunu tekrar vurgulamak istiyorum ve tüm arkadaşlarımı bu konuda adım atmaya davet ediyorum. 97 yılında Pendik'e taşındıktan sonra Aslında Pendik'in ne kadar önemli bir lokasyonda olduğunu daha iyi anladım. Tüm ulaşım akslarının hava yolu, deniz yolu, karayolu, tren yolunun bu ilçede buluşması noktasında aslında Pendik'in ne kadar doğru bir seçim olduğunu görmüş oldum. Üretiminin %50'sini ihracat yapan bir firma olarak özellikle Sabiha Gökçen Havaalanı'na yakın olmamız bize çok yarar sağlamakta. Yurt dışından bize ulaşmak isteyen müşterilerimiz çok kısa zamanda ulaşmakta ve bu daha sonra da ihracatımızın artmasına, ihracatımızın daha kolay hale gelmesine aslında sebep olmakta. Neredeyse dünyanın tüm bölgelerine ihracat yapmaktayız. Ana pazarımız şu anda Amerika, Hindistan ve Mısır olarak ayrıştırabiliriz. Üretimimizde kullandığımız ürünlerin büyük oranda yerli olması bizim için çok önemli. Yerli üretimi destekliyoruz ve buna önem veriyoruz. Bu noktada yerli üretimden ihracat yaparak ülkemize ve Pendik'imize katkıda bulunuyoruz. İhracatımızı arttırmak için daha çok fuarları kullanıyoruz. Fuarlara katılıyoruz. Yaklaşık senede 20-25 adet farklı ülkede fuara katılıyoruz. Ve daha sonraki süreçte de fuara katıldığımız ülkede mümkünse orada çalışabileceğimiz bayilikler buluyoruz. Mümkün değilse direkt olarak oradaki OEM müşterilerle çalışmaya başlıyoruz. Gelecek hedeflerimiz arasında daha fazla ihracat yapan, daha fazla ülkeye ulaşan ve dünyada bu alanda ilk akla gelen firma olmayı hedefliyoruz. Bunu yapmak için kurumsallaşmaya önem veriyoruz ve teknolojimize önem veriyoruz. Teknoloji yatırımlarını artırıyoruz. Otomasyon yatırımlarına önem veriyoruz. En önemli hedeflerimizden biri de son dönemde giderek önemi artan savunma ve havacılık alanında yerli üretim yaparak bu alanda da ülkemize fayda sağlamak. Evet, çayımız da geldiğine göre PESİAD'dan artık bahsedebiliriz. Öğrenim hayatımda ve iş hayatımda çeşitli STK'lara üyelik ve yönetim pozisyonlarında bulundum. 2008 yılında da PESİAD'la tanıştım. Daha sonra Genç PESİAD Yönetim Kurulu üyesi olarak görev yaptım. Ardından da PESİAD üyeliğine geçtikten sonra bir dönem PESİAD'da Yönetim Kurulu üyesi, daha sonra yeni yönetimle beraber tekrar Yönetim Kurulu üyeliği ve Teşkilatlanma Birim Başkanlığı görevinde hala bulunuyorum. PESİAD, yurt içi, yurt dışı iş gezileri, sosyal programlar, üyeler arası çapraz ticaret, seminerler ve eğitim programları organize etmekte. Uzun dönemdir altyapısını oluşturduğumuz, bu dönemde de faaliyete geçen sektörler kurullarını oluşturduk. Özellikle yapmış olduğumuz sosyal etkinlikler üyelerimiz arasında bağı kuvvetlendirmekte ve bu bağ kuvvetlenince de Ticari faaliyetlerimizin artmasına sebep olmaktadır. Pandemi döneminde PESİAD olarak yüz yüze görüşemediğimiz için aslında dijitalleşmenin ne kadar önemli olduğunu fark ettik ve bununla alakalı çalışmalar yapmaya başladık. İçinde bulunduğumuz pandemi sürecine ve bu zor koşullara rağmen insan kalitemiz ve üretimimiz her geçen gün artmakta ve geleceğe umutla bakmaktayız. Öncelikle beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ayrıca PESİAD ailesine de bize bu fırsatı tanıdığı için, üye tanıtım serilerini başlattığı için teşekkür ederim. Pandeminin ve krizlerin olmadığı daha güzel günlerde yüz yüze buluşabileceğimiz ve maskesiz oturabileceğimiz zamanlarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, saygılarımla.